sekiz yüz metrelik bana oynuyorsun ya.
Ya kanka ben ben clorzy lütfen yanımda da olsun artık.
Of.
Hep de uzamda böyle piç.
Oğlum aramızda kaç metre var, gidiyor bana vuruyor, inadına yapıyor. Vallahi inadına yapıyor ya Yağız.
Yerler hep aynı bu arada.
Abi niye inadına yapıyorsun niye?
Yağız inadına yapmıyorsa bir şey de bilmiyorum kanka. Pinge bak anana.
Belli bilmiyorsun, belli bilmiyorsun, belli. Kudurzi.
Abi Simon var ya neyse.
Abi, abi herkes neden aynı yerde ya?
Oğlum yerler hep aynı oluyor ya. Vallahi ya hiç yakışmadı.
Bak bak bak, yanında Yusuf var, bana vuracak.
Abi ben vermiyorum soruyorum.
<laughs>
Ya şu şarkıyı kapatın ya.
Kanka. Ananı sikeyim, bu böyle miymiş? Ya bir kerelik havalanma ne amına ko-
Kendi kendine yere düştü.
Geri zekalı düz de duramıyor ama. Oha.
<laughs> Of kırk sekiz kafa.
Ne yapıyorsun amına koyayım? O bezinyo ya neler yapıyor?
Allah kahretsin ya.
Ya Mami onunla neyi tutturuyorsun? Git uçsana onunla he. <laughs> Salak.
Yağız görünmez. Yağız hile açmış.
Yağız Yağız it. <laughs>
Yağız niye hile açıyor?
Ne bileyim ya canım sıkıldı sarmıyor orası.
Yağız elini yarım.
Oo. Büyük oynadı. Bu arada Tarık yokmuş lan bunların ikisi bak.
Helal. Öldüm oğlum ben kendi kendime yere düştüm.
Obez Kingo. Kanka canını söylemeyeyim de canı yok adamın yani.
Yok yok biliyorum.
Biliyorum oğlum doksan beş oluyor zaten.
Ya kanka kırılmıyor mu amına koyayım ya?
Helal. Güzel oldu.
Ya bu Klorzi'ye ne oldu gene yani?
Abi öldürdüğümüzde bir şey oluyor mu?
Oğlum ben yapı yapmayı unuttum lan. Bayağıdır yapı yapmıyorum ben.
Clorzy niye konuşmuyor?
Bilmiyorum ben.
Yani basıldı herhalde ama.
Tamam mı?
Bastı abisi.
Ben, ben öldürdüğüm için.
Ya da internete gitmiştir. Ya gitmemiş konuşmuyor.
Ya amına koyayım.
Bilerek konuşmuyor.
Ya abisi, abisi ya da ailesinden herhangi bir biri basmış bana.
Olabilir.
Ama öyle böyle bas.
Olabilir.
Basmanın babası ya. Ya Clorzy ananı s**.
Oğlum size nasıl roket geliyor bak.
Lord yüz Yanındaydım Sefa bu arada yanlış anlama.
Ya niye roket geliyor kanka?
Uf.
Ya
Ne bileyim.
İlk defa öldüm.
Yağız bak Yağız ya.
Ya Yağız atmadı be.
Ben atmıyorum ya.
Oğlum bak.
Yağız yapma Yağız.
Ya bana silah çıkmıyor.
Yağız.
Adamların çıkan şeye bak.
Lord çıktı.
Allah çarpsın ben atmıyorum ya.
Allah kahretsin.
Mami orospu bez.
Aa, öldüm.
Orospu.
Yağız gibi Yağız, Yağız atıyor ya, Yağız atıyor
Orospu.
Ben bunu böyle kullanmayacaktım ya.
ya.
Şansa bala aldı Clorzy beni.
Ya Mami sikeyim götünü kanka.
Yağız atıyor ya.
Cimam dikkat et. Cimam dikkat et.
Ananı s**.
Yağız.
Orospu.
Tarık seni döverim he.
Yağız he.
Yağız Yunus.
Ya kanka biraz daha önce bunu şey yapsaydın.
Evet.
Bak oğlum vallahi bak. Bak
Ya aynen kanka sen kimi de mi?
Tamam tamam.
Tarık birazdan kanka önce infoyu versen ben bakacaktım da dönemedim.
Tamam. Tamam tamam söylemeyeceğim söylemeyeceğim. Hile olduğunu hile olduğunu unuttum pardon.
Oğlum söyle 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 bir şey olmaz söyle söyle.
Pardon pardon. Yok yok haksızlık oğlum, doğru diyor doğru.
Sen söyle bir şey olmaz söyle.
Yağız, Yağız Arda'man olduğunu konuş.
Doğru diyor doğru haksızlık.
Anca zaten sırtımdan vurursun kudursun, başka adam vuramaz.
Kes ya.
Kesmiyor mu? Abi yerlerimiz hep aynı, böyle olmaz.
Ya.
Harbi ya.
Ya şu şarkıyı nasıl kapatıyoruz ya? Müziği kapattım gitmedi ya.
Kapatamıyoruz.
Kapatın şu oyunu ya.
Eyvallah.
Şöyle bir kudur diye. Ananı sikeyim.
Ya bana niye vantuz geliyor? Adama silah geliyor ya.
Bana niye vantuz gelmiyor abi?
<laughs>
Ay.
Ananı sikeyim.
Oğlum tuk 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 sağ vurdu beni.
Tuk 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 sonra.
<laughs> Yazık tak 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 sefer vurmuş. Lan
Seyf abi ne ara öldü?
Ananı sikeyim abi, benim sayemde öldü.
Oyunun sesini full kapattım anasını satayım. Başım şişti ya.
İyi yapmış.
abi şu ortadakileri açmak, şu
Tuka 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 tuka. Aynen.
Ananı sikeyim
Kazma
ortadakileri zıplamak
ölmedi.
yiyecek.
kadar zor bir şey yok ya.
Adama full roket çıkmış yuh.
Abi roket çıksa ilk atacağım roket clorzy diye.
Başka kim alacağız zaten?
Ya. Vallahi kudurzilendik ya.
Oha her silah özel bitiriş vermiş lan.
Bu yerler niye değişmiyor ya? Üf.
Vallahi ya ben bıktım silahını vallahi şimdi.
Yusuf niye konuşmuyor kanka?
Harbi be ya. Harbi Yusuf niye konuşmuyor lan işin gerçeği ama. <laughs>
Çıkana baksana Allah aşkına.
Kara amcık ne bakıyorsun lan öyle it.
Lan
<laughs>
Oğlum ikidir kanım çıkıp çıkıp duruyor ya. Ya silah, silah çıkmadı ya.
Aa yanından geç. Orospu.
Bana bir şey atmayın ya.
ya nasıl oraya gitmez ya?
Aa mal mal.
Aha. Bu ne lan?
Mami'ye bak desem ben hareket hareket yapıyor.
Ne oluyor oğlum ben ne yapacağım burada? Mahsur kaldım.
Ananı sikeyim, basur mu kaldı?
<laughs> Kanka ortaya atlamayın atlattırmayın ya.
Ya Murat da.
Havai gazozun bir tane var diye basamıyorum ya. Keşke Kudurzi'nin üstünde deneseydik onu, amını sikeyim ya.
<laughs>
Oha. Helal lan. Oha.
Yağız ne yapıyorsun? Taşlarını al arkandayım.
Killerden doğdu adam. Vallahi ben de kapatamıyorum sesini.
Ay, hiçbir şeyim yoktu ya.
Ben tek jamon kaldı sandım ha.
Ya bu Clorzy böyle konuşmayacaksa harbi boşuna oynamayak oyunu.
Kanka.
Heh.
Of of. Yusuf niye konuşmuyor?
Yusuf öyle konuşmuyor. İzin vermedim.
Sigma boyum, Sigma boy.
Müziği kapatabiliyor olmamız lazım bir yerden ya. Çok
O, oyunun
Evet
sinir oldum.
direkt hayır kapanmıyor.
ya ana sesten.
Müziği oyunun sesini direkt ananı satayım. Gir direkt anayı full kapat.
Ya bir konuşamıyor.
Oyunun bug'a girdi. Oyunun bug'a girdi.
Amına koyayım daha konuşamıyor ki ya.
Oyunun bug'a girdi.
Hayır benim de baka girdi. Ha.
Of. Kafayı
Muhammed önceden silah alıyor abi.
Nasıl Muhammed'le başladı mı orospu obezle?
Oha Tarık! Oha seni düşüreyim derken diğer yana attım.
fark ettim ama.
Kanka ben oynayamıyorum bu arada, ben oynayamıyorum.
Tarık oha.
Ben de oynayamıyorum şu an bu arada.
Kanka yayına gir bak.
Ekran şeyde kaldı.
Ya yayın mı açtın bir de yarram?
Kanka seni atayım derken şeye attım.
Ya
Oha.
Vurmayın bana. Bana vurmayın.
çok bu komik oluyorsun böyle ya yarram.
Bana vurmayın lütfen. Ben böyle kaldım.
Allah'ım ya.
Lütfen düzelsin bu şekilde ya.
Ya ben de kaldım ya.
Bu round yedi yazıyor değil mi?
Clorzy beddua etti amına koyayım.
Round yedi yazıyor değil mi? Mert.
He?
Ekranda scoreboard var değil mi?
Evet.
Abi kafayı yiyeceğim ya.
Lan bu ne lan? Lan oğlum bu ne ya?
E beni.
Bu ne biçim bir şey ya?
Ya kolpa sıkma be.
E bu nasıl düzelecek abi?
Yalan atma bari clorzy ya.
Oğlum inek balonuna girdim düştüm ya seke seke.
Ananın amına koyayım ya. Biz niye kaldık böyle amına?
Abi kafayı yiyeceğim ondan ya.
Uy, oyunun en güçlü silahı.
Sadece Kudurzi mi kazandı amına ko- Ben hala oynayamıyorum.
Ben de oynayamıyorum.
Bitti.
Kanka vursana şunları Tarık.
O.
Yağız vur şunları.
Ben mi?
Sen vursana lan yavrum.
Yağız vur, ben yokum öldüm ya. Vur şunları Yağız, bitsin ya. Hala bakıyorsun loot yapıyorsun kanki ya.
Yes, vurma vurma. Vurma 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 vurma.
Vur şunları. Oynayamıyorlar adamlar zaten. Alanı ölecekler.
Oğlum en azından alanı öldürürüz. Kudurzi değil.
İnşallah gider ekrandan.
Ha gitti gitti.
Önemli olan şimdi gitmesi. Oğlum bak.
Beraber yaz bak ananı ananı sik.
Tam tam düzelecek düzelecek şimdi düzelecek.
Erkek düzelmeyecek.
Lan düzelmedi.
Clorzy cenabet amına koyayım.
Lab atıp gelelim mi?
Ben.
Hayır
Beyler çıkın.
Yusuf konuş bak Yusuf.
senin yerin.
Ben kapatıyorum kanka oyunu ya bırak.
Hayır hayır. Ana çıkmasına gerek yok.
Niye?
Konuşmuyor ya.
Abi niye konuşmuyorum sanıyorsun?
Niye?
Kol, kolu takınca kolun sesine bağlanıyor ya.
Keyfinden konuşmadım. Cimbom adamına çıkmasına gerek yok. Direkt katılabilirim.
Tamam.
Ya sana çok güzel bir şey attım, onu close
Evet.
<laughs>
Teşkilat mısınız oğlum siz?
Attım sana hediye olarak.
Evet lan teşkilatız, ne yapacaksın?
<laughs> Vuramayınca biz. Yağız onu sana hediye attım kardeşim.
Ben piklemem ki, zorlasam piklemem var ya onunla.
Abi kudurcu kudur da.
Ya öf.
Ya ne ya öf ya?
Saat de on bir buçuk mu?
Ne ya öf? Ne? Ne?
Okul arasının yanından gidiyorum valla.
Ben de giderim amına koyayım.
Benim yanıma gelme lan. Benim yanıma gelme.
Gelmiyorum gelmiyorum. Sana piklem, sana rushlamayacağım bile o kadar.
Raşlama ya.
Annene yönüne oğlum kud.
Yusuf bak.
<laughs>
Ya he ya ne ne yapacaksın Yusuf'a da hadi kudur ya, hadi kudur sen ama. Yusuf gösteriyorsun, Kudurcu'yu gösterme.
Muhammed düzeltsene oğlum.
Aptal öldü gerizekalı mal.
Ananız. Bu nasıl bir...
Yusuf düzeltsene oğlum.
Beyinsiz.
Ya bekleye bekleye duruyorsunuz ya. Bitirin artık be.
Ah lan.
Kudurcu'ya yazdı kader.
Bak ne yapıyorsun ya sen? Allah Allah. Ah be sonunda.
Aa vallahi kudurzilendik ya.
Bakalım yerim nereye geçecek, çok merak ettim.
Ay senin kudursun.
Allah aşkına değilsin de şu kudurzinin bir yanına gideyim bir sikeyim onu. İşte bu be.
Aha.
İşte
Mert'in yerine
Oha Mert
bu.
Tarık'ın.
Sevik yazıyor sen de kanka.
Tarık kim, Tarık kim, Tarık kim?
İsmini değiştirdin.
Aa ben...
Ha herkesin niki geldi bana niki.
Tarık kim?
Yes takım.
Tam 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 tam. Oğlum ne yaptın?
Mami orospu.
<laughs> Oo.
Tövbe.
Vay be Tarık.
Oğlum bak nasıl konuşuyorsun.
Yes kusura bakma. Mecbur oldum.
Tamam Mami'ye görürsün kanka.
Şaka kanka.
Hani takımdık lan it.
Kanka.
Kanka daha demin takımdık. Sen demedin ki bir daha.
Ya ama bir siktir git ya.
Oha.
Sen amına koyayım ben kolpaya mı?
Oha Muhammed sen geldi ya.
Oğlum Kudurcu piçlik yapıyor lan. Kanka sağ tarafına baksana şimdi yapı kurdu amına soktum.
Uzaya gitti lan.
Kanka ben bundan sonra Kudurcu oynayacağım.
O ne ya?
Yanındayım bir de amını siktim senin amına amını. Amında trambolin oynatacağım Kudurcu bekle.
Ya şunu at.
Siktir git. Anan oha o neydi?
O ne?
Tarık altını kır, altını kır.
Aldık.
Oğlum bak. Teşkilat mısınız oğlum siz?
Ya kes lan kes.
<laughs> Teşkilat mısınız? Opsiyonel.
O ne lan öyle?
<laughs>
Tar Tarık. Tarık bu maç sende gerizekalıların bir şey yok Tarık. Salan bir şey yok Tarık, yeme sadece mermileri.
Şu şeyi al. O yerdeki şeyi al. Mor şeyi.
Kanka ben söyleyeyim. Hala yerinde şu an. Oğlum bak Ahmet.
Aha bir şey düştü lan.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Kanka gidiyor. Bir, bir sola geçti. Benim yerime geçti.
Mert kanka çıkıyorum kanka oyundan.
Bana ne? Ama sanki görmüyor. Yarrağıma bak. Tarık yemesene kanka onları. Yarrağı da yedireceğim bize.
Abi kudurzi ya. Kudurzi ballı götoş.
Şansı aldı bu arada harbi. Bana bir şey çıkmıyor diyor.
Harbiden çok bala aldın da.
Bana bak bana bu oyun tamamen şans vardı.
Düşüyorum Kudurzi'nin ellerine.
Yazı da aldım ihanet ettim pişmanım.
Abi bak Mami kanka. Yes clorzy.
Tarık bir şey mi kanka?
Tamam tamam harbi bu sefer yapmayacağım.
O ne lan?
Amına kodumun dölü.
Tamam.
Mami siktir git.
Abi canın azaldığında bana söyle.
Kodumun obezi. Arkanda Süheyb vuracak seni. Alo.
Aynen silahım var ya vururum.
Eee silahın oldu şimdi.
Muhammed
<laughs> Aynen
Ha sniper
ben sana sıkmam.
sargı bezi.
çekti kanka, sniper çekti.
Ya Mert kanka komik değilsin bak ha. Allah.
yedi clorzy.
Helal helal helal.
Yazı.
<laughs> Sniper var. Mami göster. <laughs> Mami, Mami ne yapıyorsun? Geri zekalı. Süheyb arkandan vuracak kanka. Mami çıkarma. <laughs> Açıya bak. Yağız daha Yağız. Yağız daha mükemmel bir vuruş. Kudurzi'ye. Kudurzi kudurzilendin oldu.
Kol kaydı düştüm.
Siktir. Mami arkandan vuracak. Mami mami mami.
Ulan.
Mami. Arkandan vuruyordu kanka seni bak. Bir şey açtı piç.
Vursana.
Lozo ne diyor?
Şef ben.
Kanka bu sala ağlamlı tut öldü.
Lozo aldı gibi hissettim.
Haydi Şef abi.
Klorzu aldı ama anladınız.
Ben de Şef abi aldı gibi hissettim.
Oy. Ama
Klorzu alsın ama benimkini aldı ya. Klorzu buradan maç çevirsin gelsin bir de benimkine.
sınırı öldü sınırı.
Ya Yusuf piklesene.
<laughs> Çok. Ya kes lan enayi bu adam, bir de sana mı pikleyecek?
Öf.
Oyunda yokken bile kill alıyorum.
Enayi.
Çok iyiyim ya.
Harbi ya.
Harbi ya.
Kudurdu ya.
Ya giz öyle dört.
Ne oldu abi, niye susuyorsun şimdi? Ha?
Hı. Tamam.
Lale.
Sesim geliyor mu?
Daha kill alamadım amına koyayım. Daha kill kill.
Benim sesim geliyor mu lan?
Oğlum yeni başladık ya öyle gözüküyor.
Sesim geliyor mu lan benim?
Geliyor. Geliyor geliyor.
Geliyor kanka.
Beyler.
Aa ayarlamış.
Ben
Beyler bir kere
Tarık
görünmezim lan.
zafer alayım. Ana bacı kayacağım bak.
Ben görünmezim ha.
Ya Ramiz de sıkmadı ona.
Ah!
Rıza mı lan?
Orospu. Orospu.
Kim bana sıkıyor kanka? Evet mükemmelsiniz.
Hepimiz.
iki iki üçlü vurun tamam mı?
<laughs> Gerizekalı.
Böyle oynamaya devam edin. Ulan oğlum adam
Ben bir şey yapmıyorum bak.
<laughs>
fişimi çekecek fişimi. Gerizekalı adam daha demin aradı beni fişini çekecek diye. Gerizekalı salaklar. Oynayacağım da oyunu çekiyor.
Ben bir şey yapmadım diyor.
Mami bu az önce vurduğun içindi kanka.
Çok komiksiniz.
Orospu.
Kanka az önce bana niye vurdun?
Kanka bak o obez karakterini yerim bak seni.
<laughs>
Şey ben seni vurmadım bile bile kaçtır sen beni vurdun reis, yapacak bir şey yok.
Yani abi bundan sonra Süheyb'e artık Allah'a emanet yani. <laughs> Bilemiyorum olacakları.
O pompalı ne lan? Elindeki pompalı ne lan? Eline boşaldım.
Bana mı diyorsun lan obezin?
Bu niye görünmez ya?
Vallahi ben de anlamadım. Neden böyle?
Ya ama testo Tayla.
Ay.
Ah!
Kim oldu oğlum anlamadım.
Oğlum ıskaladı ha.
O değiyor daya az kalsın. Snipe, sniper çek.
Oha yavaş gel.
<laughs>
Ananı sikeyim kör oldum.
O ne lan Tarat Tarat gerizekalı ne yaptın sen ya?
Basket.
Sus obe.
Kanka bak onu Tara vur fırlat. Tara'ya niye sıktın?
Ya orospu! Tarık senin amına koyayım ben. Komik mi clorzy ne gülüyor?
Sana diyorum ama.
Komikti kanka.
Hayır nasıl siktiğim de komik dedim seni. Amına koyayım nasıl görünmez ya?
Hı.
Bugün oldu piç.
Vallahi ben de anlamadım.
Abi ölü, ölü halimle bir de yazı kesiyorum kanka.
Oğlum sen nesin ya?
Sen çok iyisin.
Sigma Baba otuz bir.
Maç içinde de görünmez miyim?
Sen
Arkadaşlar Yaz korktu gelemedi. Ben dışarıdaydım.
ne diyorsun ya?
Görünmez miyim şu an? Ben görünmez miyim?
Evet kanka bug'ını bulmuş.
Ananı sikeyim harbi görünmez ama. Ya bu ballı götoş ya.
Oha.
Götelek ballı ya.
Çok iyi lan bu. Bu çok iyi oldu.
Yok be, gölge şeyini almış yapmış.
Hiçbir şey yapmadım oğlum bak. Dalga geçme. Aa evet lan öyle baka girdi galiba. Ya da bilmiyorum yani.
Clorzy gel buraya.
Klorziniz.
<laughs> Klorzi'ye bir tane vurdum.
Recep yere ben sana vurmamıştım ha.
Yazık lan. Adam sana vurmuştu.
Tamam.
Tarık'ı öldüreceğim diye yaptım.
Ama ben vurmadım.
Kanka Klorzi'ye biri vursun.
Uy! Uy! Nasıl tuttum lan omuzundan?
Ya, ya gerizekalı mısın? Obez karakterim var. Bir zahmet vur.
Ya öf, ben mi dedim giy diye onu?
Aa!
Evet. Sana ne ayrıca Lale?
E kanka o zaman niye obez karakterim var diyorsun?
E tamam obez karakterim var. Kudurma.
Tarık o senin kaçış alıcı. Kaç abi?
Alacı.
Ondan, ondan nasıl kaçıyor ya?
Abi görünmez bu. Ben nasıl vuracağım bunu?
E yarram yazısına bakacaksın, e, şey, içine vuracaksın. Aha yarrağı.
Ulan yakışmadı ha bu.
Aa kudurzi işte ne beklersin ki?
O zaman bir prezervatif geldi.
Tüh.
Ne alaka olmaz. <laughs>
Salak.
Geri zekalı ya.
Vay.
Abi Sevik, Sevik sabah beni arıyor kanka.
Oo!
A yüz bir'de prezervatif indirimde diyor.
Ay çok kötü attım. Oo havada vurdum.
Anasının ki.
Yani yere ben düştüm yere.
Yere düşmesen ölüyordun zaten oğlum. O yüzden düştün.
Aynen.
Aynen kolpacı.
Ölüyordun.
Ölmeyecektim bu arada.
O zaman niye düştün gerizekalı?
Ölmeyecektim.
Senin beynine sokuyor. Niye düştün o zaman?
Abi
Ya hiç ya
Ya sana ne ya? Belki
PlayStation'ı kaldırdı.
kanka bir şey söyleyeceğim.
sana kill almamak için öldü ya.
Hiç niye kabul etmiyorsunuz ya?
Belki sana...
Bir şey de kabul edin tamam kanka, siz en iyisiniz, kusursuzsunuz. Bir şey de kabul edin ya.
Öyleyiz.
Ben kötüydüm diyemiyorsunuz bir şeyde.
Tamam kanka sağ ol. Diyemem. Öyle olmaz.
Sus lan sen, sana mı söylüyorum? Gerizekalı.
Diyemezsin de neyse.
Sus lan sen.
Şey abi şimdi sana bir meşhur bir şey söyleyeceğim. Kimse
Allah
Bir şey
yoğurdumu esirgemez.
Allah.
diyemezsin zaten. Kuduruz ya.
De de.
Ananı sikeyim.
Kimse yoğurdumu esirgemez kimse.
Ya yarrağımın kafası. O bez götüne.
Ödeş, ödeştik, ödeştik.
Bu ne lan?
<laughs>
Ödeştik.
Bana o geri zekalı kim?
Kimse yoğurdumu esirgemez var, haberiniz olsun.
Ah, pingim çıktı, internet gidecek.
<laughs>
Açmasaydın yayın o zaman. Yarrağım.
Oğlum yayın açmamla alakası yok. Yayın açmasam da internetim gidiyor.
Geri zekalı. <laughs> Salak. Vur vur malı vur malı vur malı vur.
Ya Tarık nasıl insansın ya?
Aa bu mamiymiş lan, ben kloru zannettim amına koyayım ya. Niye yapıyorsun oğlum? Oha ölmüyordu amına koyayım.
Ya Tarık yürü git abim ya. Dalmadım bile bile.
Vay be.
Silah yok ya.
Bunu bilmiyordum. Bunu bilsem dalmazdım abi.
Oğlum Klorz'da neler var kanka, normal.
Abi silahını göremiyorum.
Ya sakın gösterme kanka, ok fırlatacaksın. Aa geri zekalı öldü.
Kanka söyleme be.
Gelecek ya.
Silahını da söyleme adama.
Bu bitmiyor mu kanka be?
Aha kanka.
Kim bana bir şey söyleyeceğim?
on canı var.
Oğlum.
Oğlum canını söylemesene bana.
Lan oğlum bak. Dayak istiyor ne?
Evet dayak işte, lütfen alsana.
Abi bu özellik çok güzel bir şeymiş ya, görünmez.
Clorzy.
Senin gülüşünü s**eyim ben.
Oğlum bilerek öyle gülüyorum gerizekalı.
Gülüşün sahte, sahte.
Ya ne alaka o?
Benim sanırım ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum sanırım.
Tamam görüşürüz.
Niye?
Abim dedi.
Ha, hadi Allah'ım.
Ben X P alamıyorum lan artık bunlardan.
Sanırım.
Aa!
Clozy'yi öldürüp çıkacağım.
Oha.
Düşmanlığa bak.
Helal.
Nice man.
Ah.
Ah.
Bak bak o bana sıkana selam.
Ya sikerim götünü senin ha.
Ben vurmadım.
Orospu. Ananı sikeyim, mermiyi de kaçırdık. Ananı bacım.
Ya Muhammed adam mısın lan sen?
<laughs> Oğlum sen vurdun bak gördüm.
Ay.
Ben niye vurayım oğlum lan?
Mami obez götünle oynayayım kanka. <laughs> Orospu. Ya kanka amına kodum obezi.
<laughs> O ne lan sana attığım şey?
Ya Mami ben sana atmıyordum ama orospu yüzünden harbi. Niye piçsin?
Kanka birisi bana sıktı o yüzden sen sandım.
Aynen kanka. Aynen ben sıktım da amına kodum obezi.
Muhammed elinin yerine
Ya Muhammed yürü amına koyayım artık hadi be. Ya kaç tane vantuzun var be?
on tane var adamında.
Aşağı inip çık. Salak. Ya Cünübün ya hadi be. At şu vantuzu.
Bu ne biçim bir grafik ya. Düzgün yapamamışlar şunu.
Harbi karakter laglanıyor ya. Bu ne?
Yukarı çıkıyor ya o yüzden.
Ha- Hadi Allah'a emanet.
Saçma.
Bay bay.
Hadi görüşürüz Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Görüşürüz ben.
Mertiko.
Bir roketlik geçtik mi?
Ne oldu lan?
Roketlik.
Roketlik geçtik mi bir şöyle bir kudurzi ay, e, geçelim mi arkadaşlar? Ne dedim?
Ya boş ver be.
Bu niye girmiyor?
Kanka bence roketlik geçecek. Bu sarmadı beni hiç.
Sarıyor bu arada da.
Sarmadı be.
Dört kişi Battle Royale girebilir miyiz kanka ya?
Biraz ya.
Evet ya Batu
Yeniden.
Hadi yeniden yeniden. Yeniden.
Yeniden girelim kanka.
Yeniden. Aynen.
Hadi. Hadi.
Hadi.
Hadi.
Ne güzel görünmez.
Bir rank saklı.
Hadi hadi.